Ben İlhan Akın Eroğlu, üniversite öğrencisiyim. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Benim damar tıkanıklığım var bacaklarımda. Dolaşım problemi olduğu için ve damarlarımda kaçık olduğu için ayakta durduğumda aşağı inen kan yukarı çıkmıyordu. Bu yüzden ayaklarımda şişme, ağrı ve sızı oluyordu. Mesela sabahtan akşama kadar ayakta durduğumda ertesi günü ayağımın üstüne basamıyordum. Topallaya topallaya ya da o günü yatarak geçiriyordum. Bu bende doğuştan var. Çoğu insan diyor bu yaşta niye varisin var, hani ne yaptın da oldu diye. Diyorum hani genetik olduğu için, ailemizde olduğu ya da kendimi bildiğim bileli bende bu hastalık olduğu için varisim var diyorum. Herkes şaşırıyor tabii otomatikman. Bu ameliyat daha öncesinde lazer diyorlardı bize. Hani ilerlemezse lazer yapılır. Hayatımda hiç ameliyat olmadığım için açıkçası biraz korkuyordum. O yüzden erteliyordum da. Sonrasında işte artık üniversite çağına geldiğimde ağrım gittikçe hissedilebilir olmaya başladı ki bacaklarımda görülebilir bir şekilde damarlar gözüküyordu. Yani bildiğiniz pörtlek damarlarım vardı bacaklarımda. En son dedik ki yani artık bir ultrason yapalım. Öncelikle devlet hastanesinde bir ultrason yaptırdık. Sol bacağımda 0,9 mm çapına yaklaşmış bir damar olduğunu öğrendik. Sağda bir sıkıntı yoktu. Hani bildiğimiz kadarıyla, bize söyledikleri kadarıyla. Sonrasında dedik ki tamam artık bir doktor arayışına veya bu ultrasonu göstermeye başlayalım dedik. Öncelikle ben kendi Erzurum okuduğum şehirde, üniversitemin olduğu şehirde bir araştırma hastanesinde danışmak istedim hocalarımıza, doktorlarımıza. Dediler ki ameliyat. Dedim peki. Aldım ve çıktım ultrasonumu oradan. Aileme gönderdim. Onlar da sağ olsun Bursa'da çeşitli doktorlar araştırmaya başladılar. Şuraya gittiler, buraya gittiler. Nasip kısmet hepsinde bir aksilik çıktı ama Acıbadem'e geldiğimizde Arzu Hanım sağ olsun bize kollarını açtı ve hani bir ultrason baktı fakat dediğine göre ultrason çok basitmiş. Detaylı bir ultrason istedi bizden. Tamam dedik. Ultrasonu verdik. Bir öğrendik ki benim sağ bacağımda da varis varmış meğersem. Benim varis algım şuydu. Sol bacağımda pörtlek damar var. Demek ki varisim var. Sağda pörtlek damar yoktu. Ultrason sonucunda neredeyse solla sağ bacağın aynı olduğunu öğrendik. Öyle olunca da Arzu Hanım bunu daha fazla geciktirmemesi gerektiğinden bahsetti. Ben vizelerden sonra ailemin yanına gelecek. Acıbadem Bursa'ya gelene kadar daha Arzu Hanım'la hiç görüşmemiştim. O sağ olsun ilgi ve alakasıyla annemin ve babamın gönlüne girdiği için, onlar da hiç rahat ettiği için dediler ki burada biz doktor bulduk. Dedim tamam, siz güveniyorsunuz, hiçbir problem yok. Geldim ben ameliyat günü gördüm Arzu Hanım'ı. Sağ olsun onu görür görmez tüm endişelerim bitti zaten. Benim endişem onu görmediğim için de açıkçası. Çünkü önceki doktorlar keseceğiz, baştan sona dikiş izleri olacak, komple açılacak bacağın, oradan damar çıkarılacak diyorlardı. Açıkçası bu korkutuyor ister istemez. Yani insan, bilmiyorum, benim canım tatlı olduğu için vücuduma giren ne olursa olsun biraz huylandırıyor beni. Damar yolu açılsa bile. Arzu Hanım dedi ki hayır, kesmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Sadece radyo frekans ile bir noktalardan girip oradan damarları kapatıp, köprüleri kapatıp varis sorunu halledeceğiz dedi. Tamam dedim ben de. Zaten eğer buraya gelip görürsünüz Arzu Hanım'ın hani nedenle şefkatli ve yardımsever olduğunu kendi gözlerine görürsünüz ki hiç ameliyat olmamış bir insan olarak ben ameliyat günü onu gördüğümde fazlasıyla rahatlamıştım. Daha bir radyofrekans yapıldı bacaklarıma. Belli başlı noktalardan girip böyle iğne deliği şeklinde herhangi bir kesme veya boydan boya dikiş izim olmadı. Damarlara girip damarlar dolduruldu bildiğim kadarıyla. İki tip damar varmış. Bir %10'luk damar, bir de %90'lık damar. %90'lık damar asıl kan akışının olduğu yer. Bir de derinin daha yakın bölgesinde %10'luk bir damar kısmı varmış. Köprüler dahil. %10'luk kısımla %90 arasında köprüler de mevcutmuş. Benim %10'lukta problemim varmış. O dışarıya taşan pörtleyen damarlarım onlarmış. Ve ayrıca o %10'lukla %90'lık damar arasındaki köprü yerlere de tıkanıklık olduğunu görünce hem %10'luk damar iptal edildi bende hem de o köprülerden birkaçı iptal edildi. Ardından ameliyattan sonra kendim de gördüm zaten. Böyle hani sinek ısırığı tarzında minik minik yaralar vardı. Oralara herhangi bir dikiş izi de kalmadı ayrıyeten. Herhangi bir sıkıntım da olmadı. Ameliyat sonrası emboli çorabı giydirildi otomatikman prosedür gereği. Çünkü damarlardan hani pıhtı atma ihtimali veya başka bir sıkıntı olmaması için bacağı sıkı tutmak, yaraları sarması için varis çorabı giydirdi, emboli çorabı. Yaklaşık ameliyat olduktan bir 2-3 saat sonra ayağa kalktım ben zaten. Ki bu performansı beklemiyordum ama kendime şunu da diyordum. Ben bu akşam ayaklanacağım diyordum. Yani ayağa kalkacağım diyordum. Hatta ben bu hastanede yatmayacağım diyordum. Yani ameliyat oldum, akşamına taburcu olacağım diyordum. Prosedür gereği bir 8 saat yatmamız gerekiyormuş. Ertesi güne taburcu oldum. Daha sonrasında bir ay sonra da aynı ameliyatı sağ bacağımdan oldum. Sol bacağımda ilk ameliyatım oldum. Bir ay sonra sağ bacağımdan ikinci ameliyatı oldum. Ve sağ bacağımda çok daha çabuk ayaklandım. Hani bu performansı kendimden de beklemiyordum. Ama hani gerçekten hiçbir sıkıntı olmadı. Gayet de memnunum. Hepimiz aslında doktorlara muhtacız. Hani bizden kat kat çok fazla şey biliyorlar ve işlerini gerçekten layığıyla yapıyorlar. Buradan işini layığıyla yapan herkese, Arzu Hoca ve ekibi dahil hepsine selam olsun ve hepsinin eline emeğine sağlık. Olur da eğer bir arkadaşım varis ameliyatı olsa ya başkasında bir problem olsa benim ilk önereceğim insan Arzu Hoca'dır kesinlikle.